Değerli basınımız.
Başkanım nasılsınız? Vallahi iyiyiz. Çok şükür.
Hiç sıkıntı yok.
Evet,
Başkanım.
AK Parti'nin genel başkanı hayatını ortaya koymuştur. Gece gündüz demeden, sağlığını, kendini düşünmeden koşturan, tek derdi Türkiye'ye bir şeyler vermek, daha büyük hedeflere götürmek olan bir liderdi. AK Parti'nin lideri Suriye'de, Bosna'da, Mısır'da, Filistin'de, Somali'de ezilenlere yardım için çırpanan, risk alan bir liderdir. Bu liderin karşısında Suriye yüzünden, Filistin yüzünden,
Cennete benzer bir Batman'ız. Her yanı tarih ve destan.
31 Mart sabahı Manisa'mızda yerel kalkınmayı gerçekleştirecek ak kadro.
Ne kavga yakışır ne dövüş.
Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi 17 ilçe belediye başkanı arkadaşımızla beraberce huzurunuzdayız. Size söz veriyoruz. Değerli dostlar, bugün önemli bir gün. Zira bugün Manisa'mız için, kesintisiz hizmet için, Manisa 2023 vizyonu için, gölgede kalan değil, rekabet eden bir Manisa için.
Kula İlçe Başkanımız Neşat Gülmez.
Kula Belediye Başkan adayımız Selim Aşkın. 1965 yılında Kula'da doğdu. İlk orta ve lise tahsilini Kula'da tamamladı. Sonra baba mesleği olan sıcak demircilik ve ardından Kula'nın bir zenginliği olan leblebi sektöründe çeşitli atılımlar gerçekleştirdi. 2004-2009 yılları arasında Kula'nın kalkınması için birçok yeni girişimde bulundu. 2004 yılına kadar iki dönem belediye başkanlığını sürdürdü. 2009 yerel seçimlerinde AK Parti'den Kula Belediye Başkanı olarak seçilen Selim Aşkın evli ve 3 çocuk babasıdır.
Biz şehadet şerbeti içtik. Her şey bu milleti için, her şey Türkiye için, her şey bu.